Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu 6. hastalığın ne olduğu ve bizim için, yani özellikle küçük yaşlardaki çocuklar için neden bu kadar önemli olduğu hakkında olacak. Yani bu videoyu izledikten sonra 6. hastalığın ne olduğunu anlayacaksınız ve 6. hastalıkla nasıl mücadele etmeniz gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Sözü fazla uzatmadan hemen konuya geçelim. Öncelikle 6. hastalığın ne olduğunu konuşalım. 6. hastalık özellikle sonbahar ve kış aylarında görülen bir virüs hastalığıdır ve 2 yaş altını özellikle sever. Hastalığın seyri sırasında hem ateş vardır hem döküntü vardır fakat ateş ve döküntünün aynı anda olacağını düşünmeyin. Seyri birazcık daha farklıdır. Hastalık vücuda girdikten sonra yaklaşık 8-10 gün süreyle basit bir üst solunum yolu enfeksiyonu varmış gibi seyreder. Bu süreçte nezle olduğunuzu düşünebilirsiniz. Yani burun akıntısı, boyunda şişlik ve öksürük vardır. Nezleden farklı olarak ise hem ateş vardır, üzerine döküntüler de eklenir. Hastalık sırasında ateşimiz 39,5-40 derecelere, hatta bazı vakalarda 41 dereceye kadar ulaşabilir. Ateşin ilk başladığında yapılan fizik muayenede ciddi bir bulgu saptanmaz. Yani yüksek ateşinizin olmasına rağmen doktorunuz muayene sırasında herhangi bir bulgu olmadığını söyleyebilir. Bu durum 3 ila 5 gün süresinde devam eder ve bu 3-5 günün sonrasında döküntülerin çıkmasıyla ateş bir anda ortadan kaybolur. Döküntüler de hani biliyorsunuz ateşten sonra başlayan döküntüler de 2-3 gün süresinde devam eder ve sonrasında kendiliğinden sonlanır. Toplam hastalık seyri 7 gündür fakat onu bir de yaşayana sormak lazım. Şimdi gelelim 6. hastalığın özellikle çocuklar açısından neden önemli olduğuna. Birincisi yüksek ateş. 3 ila 5 gün süresince herhangi bir odak bulunmadan yüksek ateşte seyreden bir çocukluk hastalığıdır. İkinci aşamada bu yüksek ateşin neden olabileceği bir ateşli havale olayı ve istatistiklere bakılınca çocuklarda ateşli havaleye neden olan en önemli hastalıklardan biri olarak ortaya çıkar. Üçüncüsü seyri sırasında özellikle sonbahar ve kış aylarında seyreder. Yani şu anda tam mevsimindeyiz. Dördüncü olay, bu bir virüs hastalığıdır ve antibiyotikler etki etmez. Antibiyotiklerle çocuğun ateşini kontrol altına alamazsınız. Beşinci durum, küçük çocuklarda demiştik ya, özellikle 2 yaşın altındaki çocuklarda siz bunu kreş yaşındaki çocuklar olarak düşünün ve kreşler arasında salgınlar oluşturabilecek bir hastalık olduğunu unutmayın. Peki doktora ne zaman gitmemiz gerekiyor? Yani neyi gördüğümüz zaman artık bizim evde durmamıza gerek yok, doktora gitmeliyiz dememiz gerekiyor. Yüksek ateşte seyreden 6 yaşın altında bir çocuğunuz varsa ve ateşini kontrol altına alamıyorsanız 3-5 gün civarında ateş seyredebilir demiştik ama 5 günden daha uzun süren bir ateşiniz varsa, döküntü yaklaşık 2-3 gün sürer demiştik. 3 günden daha uzun süre döküntüsü devam eden bir çocuğunuz varsa, hastalık seyri sırasında çocuğunuzun beslenmesinin bozulması ve çocuğu besleyemiyor olmanız, bir de doktorlar arasında bizim toksik görünüm olarak isimlendirdiğimiz çocuğun kötü görünmesi Ya da çocuğun oynamayı reddetmesi, çocuğun güzel görünmemesi gibi bir durum varsa bu durumda gene doktora giderek ayrıntılı muayene ve gerekirse müdahale ettirme açısından tetkikler yaptırmanız gerekir. Şimdi beklediğiniz kısma geldik. Tedavisinde ne yapabiliriz? Öncelikle şunu söylemem lazım. Bu bir virüs hastalığıdır ve spesifik tedavisi yoktur. Yani bu hastalığı gördüğümüzde şu tedaviyi veririz ve tamamen düzelir diyeceğimiz bir tedavi yok. Bu tarz durumlarda, yani virüs enfeksiyonlarında, özellikle de tedavisinin olmadığı durumlarda yapacağımız en önemli şey bünyeye destek vermek olacaktır. Peki bunu ne kapsar? Dinlenme kapsar. Yani çocuğunuzu bol bol dinlendirmeniz gerekiyor. Fazla yormamanız gerekiyor. İkinci aşamada çocuğunuzun beslenme takibi ve yeterli miktarda beslendiğinin gözlenmesi önemli bir konu. Tüm viral enfeksiyonlarda olduğu gibi bol sıvı alımı olmazsa olmazımız. İlgili mevsimde yetişen taze, doğal ve temiz besinlerden, yani meyvelerden, sebzelerden bol bol tüketilmesi gene hastalığın iyileştirilmesi açısından ya da sıkıntısız geçirilmesi açısından önemli. Bunun dışında ateşli bir hastalık olduğunu söyledik. Ateşin kontrol altında alınması ve ateşe bağlı havale gibi ikincil durumların, ikincil sıkıntıların ortaya çıkmaması gene takip sırasında önemsememiz gereken ve tedavinin bir parçası olarak isimlendirebileceğimiz durumlar. Bunun dışında ne yapabiliriz? Her dönemde, özellikle sonbahar ve kış aylarında eğer odanızı ısıtıyorsanız odanızın nemlendirilmesi önemlidir. Çünkü kuruyan hava çocuğunuzun daha sık bir şekilde bu enfeksiyonları geçirmesine neden olacaktır. Son söz olarak ne söylemem gerekiyor? Fark ettiğiniz gibi bu hastalık ne kullanacağınızın daha önemli olmadığı fakat nasıl izlemeniz gerektiğinin çok daha öne çıktığı bir hastalık. Yani şunu kullanın, bunu kullanın demekten çok hastalığı nasıl izlemeniz lazım, hangi durumlarda doktora gitmeniz lazım, bunu bilmeniz gereken bir hastalık. Fırsat buldukça söyledim ama tekrar söylüyorum. Bu hastalığın aşısı yok. Bu hastalığın spesifik bir tedavisi yok. Bu hastalık antibiyotiklere cevap vermeyen bir hastalık. Yani antibiyotikler verdiğiniz zaman hiçbir işe yaramaz. Hatta çocuğunuza zarar vermiş olursunuz. Yukarıda da bahsettiğim gibi bazı durumları gördüğünüz zaman vakit geçirmeden doktorunuza gitmeli ve doktorunuz tarafından muayene edilmelisiniz. Süreç içerisinde olabildiğince çocuklarınızı toplu yaşam alanlarından uzak tutmaya çalışın. Ve eğer böyle bir hastalığınız olursa doktorunuzla iletişime geçin, takip, gözlem ve tetkikler açısından uygun yönlendirmeleri takip edin. Benim 6. hastalığa ait bilmenizi istediğim ve özellikle altını çizmek istediğim, vurgulamak istediğim konular burada bitiyor. Eğer kafanıza takılan bir şey olursa alt tarafta yorum olarak paylaşırsanız ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.